Yani o vali bir yer gösterir, vali bir yer gösterir, bilmem ne öyle bir kelimeler.
Şey, ilçe tarımı müdürü. Hı. Sen onu geçeceksin öyle. O büyük bir esnaf gösterecek oradan.
Çoban kısmıyla pazar uğraşıyoruz.
Dayı öyle bir şey yok la.
He, yok canım öyle bir şey demedi Murat. Kırıkkale'ninki öyle demiş. İlçe tarım müdürü demiş ki benim dediğim yerden alacak.
Canım ö
Öyle bir laf dolaşıyor.
Ula eşantiyon para alıyor ondan.
He. Kırıkkale'ninki öyle demiş. Sen ne diyorsun ki benim senin dediğin yerden alacağım?
Yoksa böyle, böyle esnaf anasını ağlatır. Bu adam ekmek nereden kazanacak?
Yo yo onu demedi bak. Bankanın müdürü onu demedi. Dedi.
Öyle bir şey yok yani.
Öyle bir şey yok. Yalnız aynı koyun izinden almayın.
Hem dedik hem bir bak hem de öğrenek dedik ya.
İhtimalim.
Şey davarın altı hafif yağışlı bir şey olur mu ondan?
En büyük seyret.
Çok ıslanmaz.
He benim oğlan.
İtibarı verin.
Bera bendim dayı.
Buydu. Üç oğlum vardı, ikisi aldı.
Bu bu.
Haksız yaptım ama sen hakem ol.
He şeyde konuştuk ya bununla.
Haksız yaptım ama. İsmail.
Şu şey ahırına bir bakayım kardeşim.
Aa bak abi içeride.
O pazara.
Kusura bakma ya.
İki evi, iki evi sen yapacaksın. Bir de hacıyı yapacaksın. Hacı geliyor mu?
Maşallah. Şuna bağlayayım.
Adamlara kapı bile görüşürüz abi.
Oğlum bu satıcı tüccar lan. Bu adam buraların tüm şeyi.
Ama ne yol mu?
Maşallah adam vallahi helal olsun.
He, ağızda çadırı kabul etmiyor.
Tamam çok.
Çadırı kabul etmiyor.
Yüz metreye yakın bir yerim var.
Ha iyi.
Gökhan bu çadırda memnun musun ya?
İyi abi, ne olacak? Bir şey olmaz.
Bizim çadır iki kat bu.
İçinde şey var mı şey?
Damlama ne var mı?
Dayı bu çadırdan araziye kursam kışın idare eder mi?
İçinde tavancı da e, terlememesi için bir şey var mı?
Tabii.
İki kat yapıyorsun abi. Ker davarın üstüne
İki kat yap.
E?
döküyorsun.
Ha.
Çadırı iki kat yap. On kapısını da hiç kapatma.
İkisinin arasından yanlara iniyor terlese de.
Daha kadar çadırın içi
Bak da.
Bak serbest.
tamam mı?
Şey olsa
Davar var da.
Ha, o zaman bakmıyor, ahıra bakayım. Gel adam nasılsa.
Kayseri battaniyesi dedikleri var ya, ondan olsa keçe o da şey olur ha.
Ahır normal şey de.
Ahır şey ya.
Terletmez.
Yok yok seslenme.
Ben bir tane şey var. Tarlada var da çadır kurayım diyorum. Bazı nasıl edeceğim? Sen ahırlı şeysin ya.
Ne kadar mal oldu bunu yapmak?
Uzak iyi, boş meydanı da çaldırın.
Bunu değil de ötekini ben kendim yaptım.
E?
On, dokuz on milyara mal oldu.
Yanında hiçbir şey yok, çalarlar.
Canım tüvek müvek olacak.
Bakabilir miyim? Yani yanında yatarsan olur.
Demirler bu şekilde mi abi?
Yanında yatacak.
Abi ben öte yandan aldım.
Bağlayıp çıkıp gelecek mi ki dayı?
Aralara pro öte yandan dolandım. Buraya girdim.
Oradan geri şeye çevir. Halıya çevir. Dayanma o zaman
Ama bura havlu olduğu için biraz
buraya yaramaz.
Güzel kaldırma.
Arkada daha sekize sekize kırk altı metre var.
Oo.
Ha ben kaynağını falan ben yaptığım için dört dörtlük olmadı ama sıkıntı yok.
Benimki de öyle. Onun üstünden çıta çakıldı.
Var içinde duruyor.
Şunun mu?
Arkada bir daha var çatımız.
He, tahta, kiremit işte bizim öyle
Ha. Transitin duruyor mu?
Duruyor abi.
Ha, ona kaç koyun alıyorsa?
buraya yaramadı. Rutubet yaptı, nem yaptı,
Son.
Eke koyun yirmi beş alır abi.
damlama yaptı.
Çoğulu da otuz otuz iki tane alıyor.
Ha.
Ha dayı.
Çünkü de yüksek.
Ya
Çatı. O zaman kırma bu tahtalar yok.
Eşek kemiriyordu iyi ya.
İki üç sene öyle yaptık.
Babam eski ustalardan lan.
Nereye çevirdik?
Eski ustalar kim
Eşya da oraya bağlama.
Nereye bağlayacaksın? Ha, havluda nereye bağlayacaksın? Mecbur kapı ahırın önüne bağlıyor ya.
He.
Kuzun yağmur devam etsin sırtına diye.
Ne var ya? Allah-u Teala'ya ibadet var.
Ne?
Sakala kes.
Eşki oluyor.
Niye? Hayırdır? Gençleşmeye niyetin var herhalde.
Burada niye okunmaz?